Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki resmi sosyal medya hesabından TOKİ eliyle yapılan konutlarla ilgili bir video yayınladı. Bakan Özhaseki paylaşımında güçlü şehirler ve güvenli yarınlar için ev sahibi olmayan hiçbir vatandaşımız kalmasın dedi. Vatandaşlarımızın düşük peşinat ve uzun vadeyle ev sahibi olabilmeleri için TOKİ Başkanlığımız eliyle 1 milyon 270 bin konut 37.760 sosyal donatı ürettik. Vatandaşlarımızı sağlam ve güvenli yuvalara kavuşturduk dedi. Özhaseki, Kahramanmaraş merkezli depremlerde TOKİ konutlarının yıkılmayarak güvenilirliğini kanıtladığını belirterek, bakanlığımızın yüz akı olan TOKİ özellikle dar gelirli vatandaşlarımız için ürettiği konutlarla büyük bir teveccüh görüyor. Yuva kuran liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyonla güçlü ve daha yaşanabilir şehirler için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Son olarak 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerde yıkılmayan TOKİ konutları depreme karşı sağlam oluşuyla da milletimizin takdirini topladı. TOKİ'miz eliyle sosyal konut projeleri, kentsel dönüşüm uygulamaları ve afet konutlarının inşası başta olmak üzere ortaya koyacağımız çalışmalarla sağlam, yatay mimariye uygun, çevre dostu konutlar inşa etmeye devam edeceğiz dedi. Öte yandan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı kurulduğu 2002 yılından bugüne Türkiye'nin şehirleşmesinde, sosyal konut üretiminde ve konutu olmayan vatandaşların konut sahibi olmasında aktif bir rol alarak az peşinat, uzun vade ve kira öder gibi taksitlerle milyonlarca kişiye ev sahibi yaptı.